Herkese selam. Bugün o gün bugün 2025 borsa rallisinin startının verildiği gün. Merkez Bankası PPK toplantısını yaptı. Faizi sabit tuttu ama metinden piyasa bir sonraki Merkez Bankası toplantısında faiz indirimi sinyalini aldı. Toplantı öncesi de İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran Aralık ayında bir faiz indirimi yapılması gerekir şeklinde de bir açıklama yapmıştı. Aslında biraz da tüyo gibi bir şeydi. Merkez Bankası'nın açıklamalarından bu anlaşıldı. Bunu anlayan, okuyan, en fazla okuyan Bank of America'ydı. Bank of America Borsa İstanbul'da hisse senedi bırakmadı, sildi, süpürdü. 5 milyarlık alım yaptı Bank of America. %70'e yakın, %60 küsürlük bir alım yaptı. Onun dışında da kimse doğru düzgün bir şey almadı. Genelde böyle oluyor, onu da söyleyeyim size. Yani yarın ve ertesi günden itibaren bizimkiler yavaş yavaş alıma başlıyor. Ondan sonra Bank of America bu defa satmaya başlıyor arkadaşlar. <laughs> Yukarıdan bu defa da BOFA satıyor falan deniyor. BOFA 5 milyarlık alım yaptı bugün. Ne aldı? Ne alındı? En fazla ön plana çıkan hisseler hangileriydi? BOFA bir defa BİST 30 hisselerini aldı. Onu söyleyeyim ama sektörel olarak ayrışmalar yaşandı. Yani bu faiz indirim sürecinden en fazla pozitif etkilenecek hisse sektörler bir defa GYO'lar dedik. GYO'lar gitti. Çimentolar incelemelerini yapmıştık. Çimentolar gitti ve bankalar ön plandaydı. Bu üç sektör ön plandaydı bugünkü koşuda arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte hangi sektörler ve hisse senetleri ön planda olacak? Bu kardeşiniz bir güzellik yaptı. Çok önemli bir analiz yayınlıyorum arkadaşlar. Dupont analizi yayınlayacağım bu akşam. Dupont analizi nedir? Dupont analizi şudur. Google amcaya da sorabilirsiniz. Kısaca çok fazla uzatmayacağım Dupont analizinin ne olduğuyla ilgili. Finansal verileri yani bilançolara göre derinlemesine bir incelemedir bu. Hisse senetlerini finansal verilere göre derinlemesine inceleyerek birbirleriyle kıyaslayacağız. Yani biz önümüzdeki 2025 yılında bir defa GYO'ların çok iyi olacağını düşünüyoruz. Hangi GYO Dupont analizine göre iyi, birbirleriyle kıyaslıyoruz. Ayrıyeten çimentoların ve inşaat şirketlerinin, onun dışında neleri yaptık? Otomotiv arkadaşlar, otomotiv de cezalandırılmıştı. Otomotivin de pozitif olacağını düşünüyoruz. Sanayi hisseleri, bir defa sanayi hisseleri paraya erişim çok zordu 2024 yılında. Birçok hisse senedi konkordato ilan etti. Birçok değil, bir tanesi hisse ilan etti de birçok şirket konkordato ilan etti.
Para erişim fazlaydı ama para ucuzlandığı zaman, paranın maliyeti ucuzladığı zaman malın değeri artacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla sanayi hisseleri de ön plana çıkacaktır. En iyi sanayi hisseleri Dupont analizine göre hangileri? Bunları yaptık arkadaşlar ve aracı kurumlar. Aracı kurumlar da 2025 yılında öne çıkacak sektörel olarak. Çünkü borsa yükselecek. Borsa yükseldiği zaman aracı kurumların ellerindeki hisse senetlerinin değeri yükselecek. Öte yandan yeni yatırımcılar gelecek. Şu anda yatırımcı sayısı azalıyor. 8 milyona çıkmıştık ama 7 milyona düştük. Ve 2025 yılında faiz para kazandırmadığı zaman insanlar faizden parasını çekip borsaya getirecekler arkadaşlar. Borsaya getirdikleri zaman borsa coşacak ve aracı kurumlar da buradan para kazanacak. Dupont analize göre hangi aracı kurum daha avantajlı, hisse hisse tek tek açıklıyoruz arkadaşlar. Çok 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 önemli bir video. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu video 2025'in yıldızlarının anlatıldığı videodur arkadaşlar. Para kazandıran hisselerinin tek tek anlatıldığı videodur. Sonra dönüş yapacağız bu videoya. Bakın o tarihte bu tarihte ben bunları söylemiştim diyeceğim size arkadaşlar. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hisselerin Dupont analizine geçmeden önce size Investing Pro'dan bahsetmek istiyorum. Investing Pro ile bir anlaşma yaptık arkadaşlar. Sınırlı bir süre için birkaç gün kaldı öyle söyleyeyim. Bir indirim var, %70'lik bir indirim. Bundan faydalanmak isteyen arkadaşlar bu videonun açıklamalar bölümünde yer alan linki tıklayıp oradaki indirim kupon adını kullanarak %70'lik indirimden faydalanabiliyorlar. Benim de birebir de zaten bu anlaşmadan önce de kullandığım ve faydalı olduğuna inandığım bir programdı Investing Pro arkadaşlar. Ne var Investing Pro'da? Şu anda EKGYO hissesine bakıyoruz. Mesela bir hisseniz var. EKGYO olsun hisseniz. Burada hissenin değeri şu anda 12 lira 07 kuruş ama adil değeri 14 lira 75 kuruş gösteriyor. Yani arkadaşlar iki modellemeye göre bu hisse senedi 14 lira 75 kuruş olur diyor adil değeri Investing Pro. Ve bununla ilgili 4 analist hedef fiyatlarını açıklamışlar. En düşük 15 lira olur demişler. En yüksek 21 lira olur denmiş. Medyan 16.88 olur. Siz de bir hisse senediniz var diyelim. Bunun değeri adil mi? Bir hisse senedi aldınız ya da almayı düşünüyorsunuz. Değeri adil mi? Ederinde mi? Ucuz mu pahalı mı? Buna hızlı bir şekilde Investing Pro'da bakabilirsiniz. Ayrıca Yapay zekayı kullanmak isteyenlerin rahatlıkla kullanabilecekleri bir sistem. Yapay zeka sizin için arkadaşlar bir hisse senedi seçimi yapabiliyor. Öte yandan fikirler bölümünde ABD borsalarına yatırım yapan aracı kurumların, Warren Buffett'tan Bill Gates'e başarılı aracı kurumların birebir portföylerini, canlı portföylerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu birebir de kopyalayabilirsiniz. Sınırlı bir süre için bir indirim söz konusu. Bu sebepten dolayı bu InvestingPro'dan da bahsetmek istedik. Şimdi geçelim Dupont analizine göre hisselere. 2025 faiz indirim döngüsünde pozitif ayrışacak sektörlerden bir tanesi de aracı kurum sektörü olacaktır. Biz faiz indirimine bu kadar yaklaşılmadan önce geçtiğimiz haftalarda GYO'larla ilgili bir çalışma yapmıştık. Öte yandan çimentolarla ilgili bir çalışma yapmıştık. Ödenmiş sermayesi en düşük, FK oranı en düşük GYO'ları ve çimentolara işaret etmiştik. Şimdi Dupont analizi yapacağız. Bu biraz daha farklı bir analiz. Derinlemesine arkadaşlar bir analizdir bu. Dupont analiz bir şirketin finansal performansını daha derinlemesine anlamak ve analiz etmek için kullanılan bir yöntemdir. Buna göre en iyi aracı kurum hissesini bulmaya çalışacağız. Tabii ki burada önemli olan şey listenin en üstünde kalan ilk 4 hisselere bakacağız arkadaşlar. Birkaç listede birden en üstte kalanlar olacaktır. Bunlar diğerlerinin arasından sıyrılacak. Şimdi aracı kurumlar neden 2025 faiz indirim döngüsünde pozitif ayrışacak? Çünkü borsa kazandıracak 2025'te. Faizler düştüğü için faizden paradan para kazanılamayacak. Paradan para kazanılamayacağı için de insanlar borsaya yönelecekler. Borsaya yöneldikleri için borsa yükselecek. Borsa yükseldiği için bu aracı kurumların elindeki hisse senetlerinin değeri yükselecek. Ayrıca yeni yatırımcılar borsaya gelecek. Yeni yatırımcılar da müşteri demek. Bu sebepten dolayı aracı kurum sektörü de pozitif ayrışacak bir sektördür. Net kar marjına göre en iyi aracı kuruma bakıyoruz arkadaşlar. Birinci sırada Oyayat, ikinci sırada Osman, üçüncü Info, dördüncü Global Menkul Değerler geliyor. Siz kafanıza göre bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir düzenleme yapabilirsiniz bu şekilde. Birinci sırada Oyak Yatırım'da, Osman, Info, Global Menkul Değerler. Aktif devir hızına göre birinci sırada Şeker Yatırım Menkul Değerler, İşmen Global Menkul Değerler ve Gedik Yatırım.
yer alıyor. Aktif karlılıkta ise Osmen, Oyak Yatırım, mesela net kar marjında da Osmen Oyak Yatırım, hatırlayın yine global menkul değerleri görmüştük İşmen. Aktif karlılıkta da yine aynı şekilde borç kaynak oranı, borç kaynak oranı derken düşük olan makbul olacaktır. Yani borcu düşük olan. Burada baktığımız zaman borcu en düşük hisse senedine arkadaşlar Osmen'i görüyoruz. Bakın Osmen'i birkaç listede bir şeyde birden gördük. Şeker Yatırım Menkul Değerler, A1 Kapital ilk defa girdi. İşmen'i gördük arkadaşlar. Öz kaynağa baktığımız zaman ise, da global menkul değerler, Oyak Yatırım, Osmen ve İşmen görüyoruz. Burada Oyak Yatırım, Osmen, global menkul değerlerin daha sık, daha ön plana çıktığını gördük Dupont analizine göre arkadaşlar. Şimdi burada Osmen'i kıyasladığımız zaman Osmen'i sektörüyle kıyaslamış. Osmen'i sektörüyle kıyasladım. Net kar marjında sektörüne ne kadar çok fark attığını görüyorsunuz. Ayrıca aktif devir hızında biraz sektörünün gerisinde kalıyor. Aktif karlılık da sektöründen iyi. Borç oranında ise yine Osmen düşük kalıyor. Düşük kalması zaten iyi oluyor arkadaşlar. Öz varlık karlılığında ise Osmen'in daha başa baş, yani başa baş bir tık daha iyi olduğunu görüyoruz sektörüne göre. Zaten Osmen ödenmiş sermayesi de düşük bir hisse senedimizdir. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarına en iyi gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesini bulmaya çalışıyoruz Dupont analizine göre. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarını 2025'te çok konuşuyoruz. Ben haftalar öncesinde bu analizi yapmıştık. Gayrimenkul, en iyi gayrimenkul hissesi hangisidir? İşte ödenmiş sermayesi 400 milyonun altındaki ve FK oranı yine 4'ün altındaki hisse senetlerine işaret etmiştik. Şu anda da Dupont analizini yapacağız. Derinlemesine bir analizdir bu. Bilançolarında bitmiş olması çok güzel arkadaşlar. 9. aylık bilançolarda yeni bitti. Analizimizi yapalım. Net kâra göre en iyi hisse senedini bulmaya çalışıyoruz. Net kar marjına göre, daha doğrusu net kar marjına göre en iyi hisse senedini bulmaya çalışıyoruz. ASGYO, AHSGY, KGYO, PEKGYO, MRGYO listenin ilk 5'ini oluşturuyor. Bu defa 5 hisse senedine yer vereceğim. Çünkü çok daha fazla hisse senedi var arkadaşlar. Şimdi burada dikkat eden net kar en yüksek hisse de değil. Net kar marjı, kar marjı en yüksek hisse bu şekilde listelendi. Şimdi Aktif devir hızı. Bas gaz en yüksek aktif devir hızında. Bu aynı zamanda arkadaşlar gaz işiyle de uğraşıyor. GYO işi de var. EKGYO, FZLGY, VAKGY, NUKGY, AVPGY şeklinde ilk 6 hisse yer alıyor. 6 hisseye bakalım arkadaşlar. Çünkü söylediğim gibi GYO'lar fazla, yani aracı kurumlar gibi 8 tane hisse senedinden oluşmuyor. Bu sebepten dolayı 6 tane hisse senedini, en üstte kalan 6 hisse senedini ifade edeceğiz. Aktif karlılıkta en iyi YYGYO, RYGYO, PAGYO, VKGYO, AVPGYO, ASGYO. Yani burada baktığımız zaman mesela AVPGYO'yu ikinci defa zikrettik. Borçluluğa baktığımız zaman burada daha çok ön plana çıkanı bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani birebir de mesela bunu siz kendiniz yapabilirsiniz. Şu hissedir diye zikretmekten ziyade analizi zaten görüyorsunuz nasıl yapıldığını arkadaşlar. Baktığımız zaman borç öz kaynağa göre düşük olan tabii ki makbul olacak. ASGYO en düşükmüş borçluluğu en az olan. ADGYO, MRGYO, AKMGYO, YGGYO, ÖZAKGYO da borçluluğu öz kaynağına göre en düşük hisse senetleri. Öz sermaye karlılığında en iyisi hangi dediğimiz zaman YGGYO, bakın YGGYO ikinci defa sanıyorum zikrettik. RYGYO, VKGYO bunu da ikinci defa. Basgaz yine, Pagyo, Pagyo'yu da yine, AVPGYO listenin ön sıralarına tırmandı. Öz sermaye karlılığına göre yıllık bazda arkadaşlar. Bu şekilde Dupont analizine göre de ön plana çıkan GYO hisseleri bu şekildeydi. Tabii ki krediler düştüğü için GYO hisseleri para kazanacak. İnşaat sektörü de hareketlenecek. Peki Dupont analizine göre en iyi inşaat hisseleri hangisi? Bu analize göre arkadaşlar net kar marjına göre Y yapı en iyi hisse, Edip, Yayla, Kuyaş, DAPGM, Enka İnşaat şeklinde sıralanıyor. Aktif devir hızına göre aktif devir hızı en iyi hisseler Orge, Birleşim, Sanel, Gesan, Kuyaş. Kuyaş sanırım ikinci defa zikredildi. Aktif karlılığa göre Y yapı ikinci defa Edip, Orge, Kuyaş, Turgg, Yayla şeklinde devam ediyor. Siz listenin biraz daha altında kalan hisseleri de tabii ki görebiliyorsunuz. Borçlulukta az olana bakıyoruz biliyorsunuz. Yayla ikinci defa zikrettik. Enkaş'a, Turgg, Edip yine ikinci defa, Kuyaş belki üçüncü defa zikredildi. Öte yandan tabii Kuyaş sadece inşaatla ilgili değil, başka alanlarda da faaliyetleri var arkadaşlar. Yani kuyumcularla ilgili işte bir o sitedeki kiralama işlerine de bakıyor. Öz sermaye karlılığına göre baktığımız zaman Y yapı yine zikredildi. Edip, Orge, Kuyaş, DAPGM zikredildi arkadaşlar. Bunlar ön plana çıkan inşaat sektörü hisselerimizdir. Faiz indirim döngüsünde sanayi hisseleri de ön planda olacak. Faiz artırılırken paradan para kazananlar para kazanıyordu. Şimdi sanayi hisseleri. Çünkü sanayi hisselerinin krediye erişimleri kolay olacak arkadaşlar. Mesela Megap'ın konkordato ilan etmesinin sebebi krediye erişiminin olmayışıydı. Yani faiz indirim döneminde olsaydı Megap belki de konkordato ilan etmeyecekti. Biz KOBİ sanayi hisseleri içerisindeki Dupont analizini yapacağız arkadaşlar. Yine çok sayıda sanayi hissemiz var. Listenin en üstünde kalan hisselere odaklanıyoruz. Net kar marjında en iyi hisse Nibas, Prizma, Ensari, Parkme, Lux SK şeklinde sıralanıyor. Aktif devir hızında Burva, Femizap, Pol TK, Özerden, İsvas, Onkosem şeklinde sıralanmış. Aktif karlılıkta en iyi hisselere baktığımız zaman Selge'de, Femizap, Burva, Lux SK, Prizma, Nibas. Yani dikkat ediyorsunuz, bazı hisseler iki defa, üç defa tekrar ediliyor. Bunları aralarından seçersiniz. Borç kaynak oranına göre borcu az olan tabii ki Almat, Seykim, Parkme, İzin ve Angen Retalp hisseleri öz sermaye karlılığına göre Burva, Selgıda, Femizap, Ensari, Luxeke, Prizma, Samat. Bunlar da öz sermaye karlılığına göre ön plana çıkan sanayi hisselerimizdir. Sanayi hisseleri de bu dönem faiz indirim döngüsünde ön plana çıkacak sektörler olacaktır. Bugün pozitif ayrışan sektörlerden bir tanesi de çimento sektörüyle. GYO'ların yanı sıra çimento sektörü de pozitif ayrıştı. Çünkü faiz indirim döngüsünden pozitif etkilenecek sektörlerden birisi de çimento sektörü. Bununla ilgili bir analiz yapmıştık biz, ödenmiş sermaye FK analizi. Şimdi Dupont analizi yapacağız. Net kâra göre en iyi, net kâra göre en iyi hisse, net kâr marjına göre LMK, DC, Nibas, BSÖK, Batıçim, Çimsa, Afyon, Nuh CM şeklinde sıralanmış arkadaşlar. Aktif devir hızı. Aktif devir hızı en iyi olan hisseler Çimbeton, Konya, Bobet, Bas CM, Oyak C, Akçansa şeklinde sıralanmış. Aktif karlılık, aktif karlılığa göre Afyon, Göltaş, Buçim, Oyakçe, BSÖK, Nibas, Bobet şeklinde sıralanmış. Borç kaynak oranına göre ise tabii ki borcu düşük olana bakıyoruz. Afyon, Nibas, Oyakçe, Buçim, Nuh CM, Çement şeklinde sıralanmış. En iyi hisseler bu şekilde borç kaynağa göre. Peki öz kaynak karlılığına göre en iyi hisseler hangisi? BSÖK, Göltaş, Afyon, Buçim, Batıçim, Oyak C'de öz kaynak karlılığına göre en iyi çimento hisseleri arkadaşlar. Siz söylediğim gibi birkaç defa birden zikredilen hisseler özellikle net kar marjında, aktif devir hızında ve borçta tepede olan hisselere bakın arkadaşlar. Otomotiv sektörü de bana göre faiz indirim döngüsünden pozitif etkilenecektir. Şu anda biraz cezalandırılıyor. Faiz artırıldığı dönemlerde insanlar tabii ki araba çok da fazla araba almıyorlar. Özellikle Avrupa'da birçok otomotiv üreten firmanın fabrika kapattığını biliyoruz. Öte yandan elektrikli araçlarda kan gövdeyi götürüyor. Büyük bir rekabet var orada ama faiz indirim sürecinde yine pozitif olacağını düşünüyorum. Bir de ayrıca bir çalışma var. İşte 25 yaşını dolduran arabaların trafikten çekileceği konusunda şu an netleşmedi. Öte yandan bana göre yani otomotivde en büyük rakip Avrupa'nın Çin'dir. Avrupa'da üretim yapamayan bazı kuruluşlar Türkiye'yi tercih edebilirler otomotiv üretimi üssü olarak. Yani hem maliyet açısından daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla otomotivin ben yine pozitif ayrışabileceğini düşünüyorum. Bu sektörün cezalandırılan sektörlerden bir tanesiydi faiz artırım sürecinde otomotiv sektörü arkadaşlar. Şimdi net karda en iyi hangisi diye baktığımız zaman Türk Traktörü görüyoruz. Ödenmiş sermayede de sanıyorum en iyisi. Yani en düşük ödenmiş sermayeye göre Türk Traktör. Froto hem arkadaşlar bedelsiz açıkladı hem de temettü verecek. Tümosan, Toaso. Toaso da benim ve Doğaş mesela çok da fazla <laughs> inmeyelim zaten çok da fazla hisse olmadığı için ilk 3 ya da 4 hisseyi baz alalım öyle. Aktif devir hızına baktığımız zaman Doğas birinci, Türk Traktör 2, Froto ve Toas şeklinde sıralanmış arkadaşlar. En iyisi bu şekilde. Ve yine aktif karlılıkta ise Türk Traktör. Traktör sanki biraz daha ön plana çıkıyor değil mi? Yani ben yanlış yorumlamıyorum. Froto da yine Toaso, Doğas şeklinde sıralanmış aktif karlılıkta. Öte yandan borç kaynak oranında da Baktığımız zaman en iyi borç Doğas, Tümosan, Türk Traktör, Toaso şeklinde sıralanmış. Öz sermaye karlılığında en iyisi hangisidir diye Türk Traktör'ü görüyoruz. Türk Traktör bana göre Dupont analizinde iyi durumda açık ara diğerlerine göre Froto, Toaso, Doğas şeklinde olacak. Arkadaşlar 2025 yılında öne çıkacak hisseler ve sektörlerle ilgili analizlerimiz devam edecek. Çok önemli bir analiz bu. Dikkatlice izlediğinizi umuyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.